YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere on gün içinde hazır olan harika bir fasulye turşusu hazırladım. Bu güzel tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Ben bugün yarım kilo taze fasulye ile bu turşuyu hazırladım. Siz dilediğiniz miktarda hazırlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Fasulyelerimi güzelce yıkadıktan sonra kılçıklarını temizledim. Tenceremin içine sıcak suyu aldım. Kaynamaya başlayınca fasulyeleri içerisine attım. Çok fazla kaynatmadan yaklaşık dört beş dakika renkleri iyice dönüp yumuşayana kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi renkleri döndü ve istediğim yumuşaklığa geldiler. Hemen süzgeçle alıp soğuk suyun içerisine atıp şok etkisi yarattım. bir iki dakika soğuk suda bekletip suyunu süzdüm. Ben yarım kiloda tatlı yeşil biber kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz acı biber de ya da farklı bir sebze de koyabilirsiniz. bir kiloluk kavanozlara bir baş sarımsağı küçük küçük doğradım. Alt kısımlarına önce sarımsak, sonrasında fasulye ve biber olacak şekilde kavanozlarımı doldurdum. Yapımı oldukça kolay ve üstelik on gün içerisinde turşunuz hazır arkadaşlar. İster hemen tüketin, isterseniz benim gibi kışa kaldırabilirsiniz. İki tane birer kiloluk kavanoza doldurdum arkadaşlar. Yeterli geldi. Üzerlerine kalan sarımsakları koydum. Her bir kavanoz için birer tane ince dilim limon koydum. Ben üzüm sirkesi kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Yine her bir kavanoz için bir buçuk tatlı kaşığı kaya tuzu, birer tatlı kaşığı toz şekeri ve her bir kavanoza bir çay bardağı sirke koydum. Ben turşularımı kaynar suyla hazırlıyorum arkadaşlar. Kavanozları tamamen kaynar su ile doldurdum ve hiç kullanılmamış kapak kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kapaklarımı da öncesinde kaynar suda yıkayıp beklettim.
Kapakları sıkı bir şekilde kapatarak karıştırıp kavanozlarımı ters çevirdim. Bir gece bu şekilde hiç ellemeden beklettim. Sonrasında göreceksiniz zaten bir günün sonunda renkleri tamamen dönmüş olacak. Bakın bir gün sonrası bu şekilde oldu. Turşularım hemen çevirip bu şekilde kilerime kaldırdım. Gördüğünüz gibi turşumuz birkaç güne hazır. İnanılmaz kolay ve lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen bana destek olmak için beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.